Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle danışanlarımın en sık sorduğu sorulardan birine cevap vereceğiz. Hocam, kaygı geldiğinde kalbim pır pır çarpıyor. Nefesim daralıyor. Kaygılarımı nasıl durdurabilirim? Panik atağım geldiğinde ne yapmalıyım? Biliyorum, bu soru çok kalpte var. Bugünün enerjisi bize tam olarak da bunu söylüyor, bunu destekliyor. İçsel huzuru bulmak, zihni sakinleştirmek, kalbe güvenmek. Psikoloji bilimi de kaygı beynimizin bizi korumak için aşırı alarm vermesidir. Panik atakta, panik atakta kalp hızlanıyor. Nefes daralıyor. Ben öleceğim hissine kapılıyor. Ama aslında panik atak ölümcül değildir. Sadece beynin yanlış alarmıdır. Nefes egzersizleriyle biz sinir sistemimizi sakinleştirebiliriz. Spiritüel öğretilerde de kaygı ruhun bize verdiği bir derstir. Kontrolü bırak, Yaradan'a teslim ol. İçimizdeki, içimizdeki ses bize şunu söyler. Sen yalnız değilsin. Seni taşıyan bir ilahi güç var. Kalbi dua ile sakinleştirmek kaygıyı ruhsal boyutta da çözer. İş hayatında da bunun birçok örneğini görmüşüzdür. İş hayatında kaygı sunumlarda, yetişmeyen işlerde, toplantılarda o kadar çok buna deneyimle, deneyimleme imkanımız olmuştur ki, şahitlik etmişizdir ki, ama başarılı ekipler kaygıyı bir teşvik enerjisine dönüştürebilir. Yani kaygıyı bastırmak değil, dönüştürmek gerekir. Kaygıyı yöneten kişi hayatını da yönetir. Diyelim ki kaygı geldi. Kaygı size misafirliğe geldi. Kapıyı çalmaya başladı. Tık tık tık. Sen açmazsan zile daha çok bastı. Ama sen kapıyı açıp dersen ki kaygıcığım hoş geldin, şöyle bir kenara otur. Ama ben huzurla çayımı içeceğim dersen işte o zaman kaygı gücünü kaybeder. Peki hocam, bunun için öneriler nelerdir? Birincisi nefes egzersizi. dört saniye alıyoruz.
altı saniyede veriyoruz. Sinir sistemimiz sakinleşiyor bu şekilde. Yazıya dökebilirsiniz. Günlük kaygılarınız geldiğinde kaygıyı yazıya dökmek inanın zihninizden dışarıya atar. Tabii küçük adımlar attığınızda, ertelediğiniz işleri minik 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 böldüğünüzde kaygı azalıyor. Ya da fiziksel hareketler. Kaygı yükseldiğinde bedenini hareket ettirirsen, yürüyüş, esneme, yoga gibi hareketler yaparsan yine kaygı seviyesi azalır. Tabii ki de profesyonel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Her daim bu sizi çok rahatlatır. Tabii en büyük kısım da dua. Ya Rabbim, zihnimi sakinleştir, kalbimi huzurla doldur, beni öz ışığımla sabitle. Kaygıyı teslim ediyorum, huzurla ilerliyorum. Sevgili dostlar, <clears throat> bugün kolektife şöyle bir niyet bırakalım mı? Ben kaygımı sevgiyle fark ediyorum. Yaradan'a teslim oluyorum. Kalbim huzurla dolu, ruhum güvenle doluyor. Sizlerden ricam, bugün yorumlara şunu yazabilir misiniz? Herhangi bir yaşadığınız küçük kaygılar oldu mu? Kaygıyla başa çıkmak için kullandığınız yöntemler nelerdir? Ya da bununla ilgili neye niyet ediyorsunuz? Kaygıyla başa çıkmak için neye niyet ediyorsunuz? Bunları paylaşırsanız kolektifimiz daha da büyüyecek. Unutmayın, kaygı bir gölge gibi. Yüzüne ışık tutulduğunda küçülüyor. Ve bizim ışığımız her zaman ondan çok daha büyük. Andenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen. Ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.